Ankara'nın yeni bir gündemi var dedik. Alevi açılımı. Bununla ilgili arkadaşlarımız kısa bir haber dosya hazırladı. Hemen ardından DAD Eş Genel Başkanı Kadriye Doğan ile bu başlığı konuşacağız.
Türkiye'nin en kadim topluluklarından biri olan Aleviler, Cumhuriyet tarihi boyunca farklı dönemlerde eşit yurttaşlık talebiyle gündeme geldi. Ancak geçen onlarca yıla rağmen inançsal ve kültürel taleplerin önemli bir kısmı hala karşılanmış değil. Bugün gelinen noktada Alevilerin yaşadığı sorunlar hem gündelik yaşamda hem de devletin kurumsal yapısında varlığını koruyor. Alevilerin en temel taleplerinin başında cemevlerinin ibadethane olarak tanınması ve eşit yurttaşlık talepleri geliyor. Cemevleri kimi belediyelerin inisiyatifleriyle desteklense de merkezi idarenin gözünde hala resmi ibadethane statüsünde değil. Tüm yurttaşlardan toplanan vergilerle finanse edilen Diyanet yalnızca Sünni Hanefi mezhebinin yorumuna hizmet veriyor. Aleviler için bu durum devletin vergiler yoluyla kendilerinden aldığı payı onların inançsal ihtiyaçlarını yok sayarak başka bir mezhebin hizmetine sunması anlamına geliyor. Eğitim sistemi de Alevilerin en büyük sorunlarından biri. Zorunlu din kültürü ve ahlak bilgisi dersleri uzun yıllardır yalnızca Sünni İslam anlayışı üzerinden veriliyor. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarına rağmen bu dersler kaldırılmadı ya da Aleviliği kapsayacak biçimde yeniden düzenlenmedi. Toplumsal hayatta ise ayrımcılık ve dışlanma hala yaygın. İşe alımlarda ve kamusal alanda Alevilere eşit fırsatlar tanınmıyor. Özellikle geçmişte yaşanan Mereş, Çorum, Sivas gibi katliamların yarattığı travmalar Alevi toplumunun hafızasında derin izler bırakmaya devam ediyor. İşte böyle bir tablo içinde Ankara kulislerinde yeni bir başlık konuşulmaya başlandı. İktidarın Alevi açılımı olarak adlandırılan kapsamlı bir paket üzerinde çalıştığı ifade ediliyor. Kulislerde aktarılan bilgilere göre bu pakette cemevlerinin ibadethane sayılması yönünde düzenlemeler var. Yine eğitim müfredatına Aleviliğe ilişkin içeriklerin eklenmesi, kamu kurumlarında ayrımcılıkla mücadele için yeni düzenlemeler ve nefret suçlarına caydırıcı yaptırımlar gibi başlıklar yer alıyor. Ayrıca Alevi toplumuna ilişkin yeni bir kurumsal yapının özerk bütçeli ancak Cumhurbaşkanlığına bağlı bir Alevi Bektaşi İnanç Başkanlığı adı altında oluşturulabileceği konuşuluyor. Pakette sembolik ama toplumsal hafıza açısından kritik önemde olan iki adım da dikkat çekiyor. Aşure Günü'nün resmi tatil ilan edilmesi ve Madımak Oteli'nin İnsan Hakları Müzesi'ne dönüştürülmesi. Kulislerde ayrıca MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin Hacı Bektaş'ta yaptırdığı külliyenin açılışını 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'na denk getirebileceği ve burada tarihi bir çıkış yaparak birlik mesajı verebileceği konuşuluyor. Türkiye'nin barış ve demokratikleşme tartışmaları sürerken Alevilerin sorunlarına yönelik atılacak adımlar hem toplumsal barış hem de devlet-yurttaş ilişkisi açısından kritik önemde. Kulislerde konuşulan Alevi açılımı şayet sadece sembolik jestlerle sınırlı kalmaz ve eşit yurttaşlık anlayışını güçlendirecek yapısal değişimlere dönüşürse Türkiye'de yeni bir dönemin kapısını aralayabilir.
Konuğumuz Demokratik Alevi Dernekleri Eş Genel Başkanı Kadriye Doğan. Sayın Doğan merhaba, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş buldum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Doğrusu Cumhuriyet'in kodlanmasıyla birlikte Lozan'ın ardından her şey yok sayıldı. Tek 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 dendi. Dinde de, millette de, bayrakta da her şeyde bir teklik vardı. Bu tekliğin en büyük ceremelerinden birini de Alevi toplumu yaşadı. Daha önce de birkaç kez açılım sözü edilmişti. Bazı adımlar atılmıştı ama hiçbir değişiklik olmadı. Şimdi bugünlerde yeniden tartışılmaya başlandı. Nedir Alevi açılımı dedikleri, tırnak içerisinde soruyorum. Gerçekten Türkiye'de soruna nasıl bir yaklaşım gösteriyor devlet, iktidar? Sizin bu konudaki görüşleriniz ne?
Teşekkür ediyorum. Şimdi Aleviler sözünü ettiğiniz gibi biraz önce yayında da gösterdiğiniz gibi Türkiye'de uzun zamandır, yani Cumhuriyet tarihinden bu yana öncesinden de yok sayılmış katliamlarla, asimilasyon cenderesiyle bugüne kadar gelmiş bir inançtır. Bugün ise çok daha fazla ekstradan devletin dikkatini üzerinde hissettiği bir inanç olma özelliği taşıyor. Türkiye toplumu yani ulusal kimlik ve inançlar boyutuyla bir halklar inançlar hapishanesi. Ve bu halklar inançlar hapishanesi artık kabına sığmayan bir değişimin, dönüşümün zorlandığı bir dönemi, bir süreci yaşıyoruz. Hem Kürtler açısından hem emekçiler hem Aleviler ve hem de doğanın talanı açısından gerçekten ülkenin tahammülünün kalmadığı, bir değişim ve dönüşüme gebe olduğu, hatta bunun çok elzem noktalarda toplumu ve zorladığı bir süreci yaşıyoruz. Ki bu sürecin en belirgin, bugün önümüzde çıkan en belirgin özelliği bugün mecliste bir Milli Birlik ve Kardeşlik adı altında bir yeni oluşum başladı ve burada toplumun sorunlarını demokratikleşmesini ve barışının konuşulduğu bir oluşumdan söz ediyoruz. Bu çok kıymetli. Bu çok kıymetliyken bir bakıyorsunuz bu arada tam da işin yönünü saptırarak neden bir anayasal sözleşme, bir toplumsal sözleşmenin önü açılmışken bu toplumsal sözleşmede tüm tarafların Bir anayasal sözleşmeyle hem inançların özgürlüğü, eşitliği, hem ulusal kimliklerin, işte Kürt kimliğinin özgürlüğü ve eşitliği tanımlanıp da anayasal güvenceye alınmasının önü açılmıyor da bugün sadece Alevileri kıskaca alarak sizin işte bir açılımla onlara yöneliliyor. Burada şunu görüyoruz işin açıkçası, her ne kadar toplum demokratikleşme yönünde, özgürlükler ve eşitlikler yönünde bir baskı, bir zorlama, bir mücadele veriyorsa, devlet de kendi bu klasik eski yapısını korumak adına, o tekçi anlayışını korumak adına yeni yeni bu işte açılımlar adı altında tam da bu toplumsal kesimlerin, eşitlik ve özgürlük isteyen kesimlerin bir araya gelmesini, ortak talep oluşturmasının önünü kesmek için yine Alevileri ayrıştırıcı bir tarzda işte Bahçeli'nin önderliğinde Hacı Bektaş'ta yapılan bir külliye, o külliyenin üzerinden işte Alevilere bir açılım ve Alevileri tanıyan, cemevlerini tanıyan, işte eğitimde ayrımcılığı ortadan kaldıran bir açılım yapacağını söylüyor. Bizim açımızdan bunun inandırıcılığı kesinlikle yok. Eğer öyle olsaydı, hani bir çerez programları vardı, çevreme duyarlıyım, değerlerime saygılıyım bir programı vardı. Onu ortadan kaldırırlar. Zorunlu din derslerini ortadan kaldırırlar. Ve bizim talebimiz şudur: devlet tüm dinlere eşit mesafede dursun. Laik diyorsak laiklik çizgisine gerçek anlamda gelsin. Tüm inançları eşit mesafede ve devletin güvencesinde dinler olmasın. Kendi özgürlüklerinde kendilerini inşa eder vaziyette yaşasınlar. Ama elbette ki devlettir, elbette ki toplumdur. Buranın suistimal edilmesi, belli bir düzende yürümesini de kontrolünü, otokontrolünü toplumun yapabilmesinin yasal güvencelerini oluştursun. Ama biz devlette bunu görmüyoruz. Böyle bir iyi niyet söz konusu değil. Tam tersine yine klasik her zamanki gibi toplumu birbirinden uzaklaştıran, ayrıştıran, işte sana şu hakkı vereceğim, bunlardan uzak dur. Seni yani böyle olsaydı şunu beklerdik. ÇEDES programı kapsamında gündeme gelen okullara imam atanması meselesi vardı. Ve bunu duyuyoruz ki, bugün öğreniyoruz ki bütün okullara imamlar atanıyor bu programlar çerçevesinde. Bir iyi niyet, yani böyle hakikaten eşitlikçi bir durum olsa okullara neden imam atansın?
Burada bir samimiyet söz konusu değil, yine bir manipülasyon, yine kendini inşa etme eğilimini ne yazık ki görüyoruz.
Peki tartışmalarda şu başlıklar da dikkat çekici.
Yani mevcut program içerisinde.
Yani bir yandan cemevlerinin tanınmasını sağlayacakları, işte eğitimle ilgili bazı değişikliklere gidip Alevilerin eğitim müfredatında onların istediği biçimde yer alacakları da konuşuluyor. Ama dikkat çekici bir şey de devlete, direkt Cumhurbaşkanlığına bağlı bir Alevi Bektaşi İnanç Başkanlığı oluşturacağı. Şimdi son bir başkanlık oluşturulmuş devlete bağlı ve onun Hacı Bektaş'ı kontrol altına almak için neler yaptığını gördük ve sizlerin de buna nasıl karşı çıktığını da aynı zamanda yakından takip ettik. Bu tekrar yeniden sizin dediğiniz gibi Alevileri ayrıştırarak onları devlet adına kontrol altına alma girişimi olarak mı değerlendirilmeli, yoksa gerçekten bu sorunun çözümü için atılan bir adım mı? Eğer öyle değilse bu sorunun Aleviler de sonuç itibariyle Türkiye'de yaşıyorlar ve sorunları var. Ne yapılmalı tam olarak?
Şimdi aslında biraz önce söyledim, tekrar olacak belki. Gerçekten burada iyi niyet yok. Yani Cumhurbaşkanlığına bağlı 7 kişilik bir işte kurucular kuruluyla bir Alevi Diyaneti oluşturmak. Ülkenin Diyanet İşleri Başkanlığı ne kadar ülkenin hayrına, işte demokratikleşmesine, layık olmasına, özgürlükçü olmasına, demokratik olmasına bir katkısının olmadığı gibi buna benzer bir Alevi Diyaneti'nin oluşması da bu ülkenin gerçekten hayrına olmayacaktır. Devletin görevi inançlar eşit mesafede uzak durması. İnançlar kendini yaşatmalı. Buradaki asıl niyet, demin de söyledim, devletin gerçekten demokrasi mücadelesi verip Türkiye'nin demokratikleşmesini, barış içinde eşitlik ve özgürlük temelli bir arada yaşamasını önünü kesmek, toplumların toplumsal kesimleri yine ayrıştırma üzerinden kendini inşa etmeye çalışmasıdır. Alevilerin bu konuda uyanık olması gerekiyor. Bu tuzağa düşmememiz gerekiyor. Burada bize düşen, Alevilerin yapması gereken en kısa zamanda kendi aramızda bunu masaya yatırıp tartışmamız gerekiyor ki Alevilerin böyle bir eğilimi de önümüzdeki günlerde gerçekleşecek gibime geliyor. Devlet iyi niyet olsa, gerçekten özgürlükçü, eşitlikçi olsa zaten gündemimizde yeni bir toplumsal sözleşme. Zaten bir kurul oluştu meclis bünyesinde. Yani Türkiye'nin demokrasiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi gibi temsilcilerinin 657'den temsilcisinin olduğu bir mekanizma işlerken neden bunu tek başına bahçeli bir külliye üzerinden Alevilere sunmak durumunda kalıyor?
Biz tüm toplumsal kesimlerle birlikte kendimizi onlarla birlikte eşit ve özgür yurttaş olmak istiyoruz. Ayrıca orada çok tehlikeli bir şey daha var o açılım denen yerde. Diyor ki burada görev alacak, yani cemevlerini ibadethane olarak tanıyor ve orada görev alacak kişileri de işte cemevlerindeki işte inanç önderlerinin belirleyeceği. Yani yine bakarsanız devlete bağımlı ücretli maaşlı, yani bizim tam da karşısında durduğumuz maaşlı dedelerin pirleri istemiyoruz diyoruz. Tam da onu bizim önümüze koyuyor. Parayla, yani tamamen bir diyanet, yeni bir diyanetle karşı karşıyayız. Alevilerin böyle bir talebi yok. Aleviler gerçekten layık olmak istiyorlar. Gerçekten eğitimin bilimsel bir eğitim olmasını, özgürlükçü bir eğitim olmasını, eşitlikçi bir eğitim olmasını ve eğitim kurumlarda da inanç eğitiminin gerçekten seçmeli olmasını, gönüllülük temelli olmasını isteyen yerdeler. Yani Türkiye Cumhuriyeti bu anlamıyla eğitim anlamında ben hep söylerim, kendini inşa etme, görüşlerini topluma empoze etme konusunda eğitimi en yararlı bir şekilde kullanan bir yapıdır. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti bu anlamıyla çok başarılıdır. Bugün Orta Anadolu'ya gidin, biliyorsunuz işte Hacı Bektaş Veli anmalarındaydık ki o anmalar hangi tarihe denk geliyor? Bu dergahın önce kapatılıp sonra da müze olarak açıldığı tarihtir 16 Ağustos. 17'si 18'de anmaların devam ettiği tarihler. Yani bizim inancımızı Cumhuriyet'in kuruluşuyla yasaklamış, dergahı kapatmış. Yıllar sonra dergahı açtığı zaman da sizin inancınız artık müzelik oldu, bir müzelik bir kültürdür diyerek açılışını yapıyor. Ki o anmalar bile Alevi toplumunda 16-17 Ağustos bir anma günü olarak onlar onu güçlendirdiler ve toplumsal talep isteyecek noktaya evirdiler Aleviler. Taleplerini orada yükseltince bu defa alternatifler ortaya koymaya başladılar. Kendileri alternatif anmalar yapmaya başladılar. Yani burada gördüğümüz kadarıyla hiçbir şekilde iyi niyet yok. Yani Alevilerin özgür ve özgünce kendi inançlarını yaşamaları ve toplumun da gerçekten demokratik bir eğitimle baş başa eşitlikçi, özgürlükçü, demokrasiyi yaşayan bir topluma evrilmesi konusunda devletin inandırıcılığı da yok, samimiyeti de yok. Hakikaten samimiyet olsa adres belli, çağırır Alevileri, mecliste oluşan o kurul, Milli Birlik ve Demokrasi Kurulu, orası dinler o talepleri tavsiye niteliğinde toplumun meclisin önüne getirir ve anayasal güvenceye alır. Bu tek başına Bahçeli'nin görevi, Bahçeli'nin açılışıyla veya Hacı Bektaş'taki bir külliyenin açılışıyla olacak şey değil ve Türkiye'de biliyorsunuz Alevilik sadece Hacı Bektaş merkezli de değildir. Rehak coğrafyası vardır, Çetmiler vardır, Karadeniz'i vardır, Akdeniz'i vardır, İç Anadolu bölgesi vardır. Yol bir sürekli Dediğimiz şekilde oldukça da çok Alevi süreği vardır yani. Bir süreç üzerinden toplumu, hatta burada şöyle bir risk de var, onu da dillendirmek gerekiyor. Yıllardır bir asimilasyon programı var, oluşurken bir kısmı bizi Aleviliği İslam içinde eritmek gibi bir gayrete, yani İslam'ın bir parçasıymış gibi böyle asimile etmeye çalıştı. İşte Bahçeli'nin geleneği de Aleviliği sadece kültür üzerinde tanımlayan bir konuma sokmaya çalışıyor. Sanki Kürt Alevi yokmuş gibi, sanki Alevi Arap Alevi yokmuş gibi böyle bir tanımlamayla, böyle bir sonuca varmaya çalışıyor. Ve bunun üzerinde toplumsal rıza üretmeye çalışıyor.
Evet.
Bunların hepsi Türkiye'deki Alevilerin genelini kapsayan, genelinin rızalığını üreten bir yerde değil.
Peki.
Zaten o maaşlı ve bir diyanet temelli oluşu tamamen kabulümüzün dışında yer almakla birlikte özelinde de böyle bir özelliğe de sahiptir yani. Tüm Alevilerin rızalığını üretecek yerde değildir.
Peki.
Biz bunun samimi olmadığını, Alevilerin derdine çare olmayacağı konusunda aklımızda, yaşantımızda, deneyimlerimizde bize net bir şekilde gösteriyor ve bunu beyan etmekte de tereddüt etmiyoruz.
Peki. Çok teşekkürler Sayın Kadriye Doğan. Zaman ayırdığınız, yayınımıza katıldığınız, sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun.